Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzünün inanan inanmayan bütün insanlarına, bütün Ademoğullarına, Peygamberimizin dini dili ırkı gözetilmeksizin bütün ümmetlerine Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin amin. Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allahu Ekber. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh, radıyallahu anh'a, rahmetullahi aleyh, rahmetullahi aleyha azimuşşan amin. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem anam babam canım her şeyim ama her şeyim ona ve onun yolunda gidenlere ve onun yolunda gitmeyenlere de bütün ümmetlerine feda olsun.
Kazancın berekete dönüştüğü bu eşsiz proje ülkemizin kalbinde tüm ulaşım yolları
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri, Ademoğulları.
bu dev ticaret merkezi ticaretinin kalbi ve pazarı ülkemiz
Bizim eve virüs gelmiş.
Bu videomda
Nereden gelmiş kızım? Apartman boşluğundan anne, apartman boşluğundan.
kendin ettiğine kaderim deme, Rabbine Celle Celaluhu'ya iftira atma
Kızım Sera ilaçlama ve dezenfektan ilaçlar. üç yüz yirmi altı on yedi on üç sıfır beş yüz otuz üç yedi yüz yirmi sekiz seksen bir seksen altı.
üç isimli videomun içeriği mevcuttur.
Sera dezenfektan ve ilaçlama dünyası.
Mevcut olacaktır.
Malet arası Çelenk Sokak numara on beş.
Üçüncü videomdur yani. Şimdi sayın kardeşlerim, Rabbimin Celle Celaluhu'nun en değerlileri,
Söyleyerek radyomuza
Kainatın en üstün yaratıkları, Peygamberimizin ümmetleri, kardeşleri. Rabbimiz Celle Celaluhu Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim Azimuşşan'da Bismillahirrahmanirrahim. Biliniz ki bütün hayırlar, ikramlar Rabbinizden Celle Celaluhu'tandır. Bütün kötülüklerse kendi elinizledir. Sadakallahu azim. Amin. Diye geçmektedir ayet-i kerimede. Şimdi Rabbim Celle Celaluhu bize akıl nimeti bahşetmiş ki Kur'an, hadis, sünnet, emir ve yasaklara, Rabbimin emirlerine, buyruklarına uyduğumuz zaman şöyle bir şey var ki kardeşlerim, e, Rabbim ki inanan inanmayan dini dili ırkı gözetilmeksizin bütün kullarına zaten ikram eden, acıyan, merhamet edendir şu yeryüzünde. Son nefeslerine kadar onlara tövbe kapısını açık bırakandır. Şimdi ki bizler eğer Kur'an, hadis, sünnet, emir ve yasaklara, Rabbimin emir ve buyruklarına uyarsak, düşünün bir anne evladını sevdiği zaman evladına gelen merminin önüne atlayıp kendini yok etme pahasına o sevdiğini korumak için canını hiçe sayar, kendini ölüme atar. Ey Rabbimin kulları! Eğer siz ki bir anne baba böyle yapabiliyorsa Rabbim Celle Celaluhu haşa, anne babadan haşa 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 aciz mi sanıyorsunuz? Yani ne demek istiyorsunuz? Şimdi anne baba öyle yapıyorsa Rabbim Celle Celaluhu Azze ve Celle ki inanan inanmayan bütün kullarına yapmaktadır bunu. Ama sevdiği kuluna da ayrıyeten artı ikramlarda bulunur. Şimdi sevdiği bir kulunu Rabbim Celle Celaluhu bütün kainat da onun karşısına geçse o sevdiği kulunun, o sevdiği kulunu bütün kainata üstün eder, hepsinin üstesinden gelmesini sağlar tek başına o kulunu. Nasıl ki İbrahim Aleyhisselam'a ateş yakmadı, Musa Aleyhisselam'ı Firavun yeryüzünün dörtte üçü adamı olduğu halde Musa ile baş edemedi. beş yüz milyon çocuğu öldürdü ama Bakın dikkat edin. Rabbim Firavun'a tuzak kurunca ne oldu? beş yüz milyon çocuğu öldürdü. Yeryüzünün dörtte üçü de adamıydı. İlahlıkla taslamakta olan biriydi. Tuttu dedi bu Hazreti Musa Aleyhisselam'a, bu benim evladım olsun dedi. Bal, kaymak, börek, çörekle, kebaplarla besledi. Karate, kung fu, tekvando, judo, boks öğretti. İşte Rabbim böyle kullarına sahip çıkar, destekler. Yeryüzünün dörtte üçü ilahlık taslayan o Firavun'un değil miydi? Sorarım size ey kardeşlerim. Yeryüzünün bütün insanları. Rabbim Musa'ya destekçi olduğu için, o kulunu koruyup savunduğu için Firavun bile, Firavun'a bile onu evlat edindirdi. Firavun'un eliyle onu büyüttü. Her şeye hükmeden, evirip çeviren, akıl bahşeden biliniz ki Rabbimiz Celle Celaluhu'dur. Şimdi konu biraz dağıldı. Şimdi tabii ki eğer bizler ki yol şöyle bir çatala benzer. Bazı yerlerde yol ayrımı olur. Bazı yerlerde düz gider, bazı yerlerde şu şekil çatallaşır. Orada bize bahşedilen, ikram edilen aklı devreye koyarız. İsteyen aklını kullanıp da o cennete giden yolu Kur'an, hadis, sünnet, emir ve yasakları seçer. Onların uygulanması için aklını devreye koyar ve uygulamaya koyulur. Huzur, esenlik, hayır, sağlık, mutluluk ve başarı bulur. Rabbimin en güzel ikramlarıyla karşılaşır. İsteyense diğer ateşe giden yolu seçer, şeytanın peşine takılır, nefsinin peşine takılır ve o dehşetli gazaba kendini layık hale getirir. Bir insan, bir Ademoğlu kainatın en üstün yaratığıdır. Ama o kendi seçimiyle kendini en aşağılık yaratık yerine koyabilir. Diğer yolu seçense Kur'an, hadis, sünnet, emir ve yasakları en zirve noktaya çıkarır kendini.
Bu insanın elindedir. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kutsi hadiste, yani Rabbimiz tarafından ayet olmayıp da Rabbimiz de Rabbimizin Cebrail aleyhisselamla Peygamberimize gönderdiği bir hadiste, kutsi yani Rabbimizin gönderdiği bir hadis. Şimdi diyor ki biz size öyle bir akıl verdik ki herkese eşit şekilde akıl dağıttık. Eğer her kim aklını kullanırsa yedinci kat göğe çıkabilir, önünde hiçbir engel yoktur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, dikkatinizi çekerim, Burak'a binerek çıktı yedinci, dördüncü kat göğe kadar. Ondan sonra da yürüyerek tek başına gitti. Bakın Peygamberimiz Cebrail'in aleyhisselamın eşliğinde gidiyor. Ama diyor ki Rabbimiz Celle Celaluhu Azze ve Celle herkese eşit şekilde öyle bir akıl verilmiştir ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, yani bizim Efendimizin çıktığı yedinci kat göğe isteyen herkes çıkabilir. Yani bir tek peygamberimize ait değil, aklını kullanıp da Rabbine kendini sevdirecek olan herkes, o Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi yaşamaya çalışan ve yaşayan herkes de oraya çıkabilme iznine sahiptir demiştir. Kimse demesin vay falancaya iyi kader verilmiş, güzel akıl verilmiş, bizim aklımız ermiyor, bizim kaderimiz kötü. Bunlar şeytanın önümüze koyduğu fitne tohumlarından ibarettir. Herkese eşit şekilde akıl verilmiştir. Ey Rabbimin kulları, kainatın en üstünleri, Rabbimin en değerlileri, Peygamberimizin kardeşleri, haydin artık bu içinde bulunduğumuz sisli ortamın sisini dağıtalım. Fenerlerimizi yakıp önümüzü görerek yol alalım. Yani fenerimiz olan aklımızı kullanarak fenerin düğmesini Kur'an, hadis, sünnet, emir ve yasaklar ışığında, yani o fener olan Kur'an, hadis, sünnet, emir ve yasaklar ışığında yol alalım ve zirvelere tırmanalım. İnanın ki o gün Ya Rabbim bizi bir dakikalığına yeryüzüne indir de Bir kere la Allah diyelim ya da Bismillah diyelim ya da La ilahe illallah diyelim ya da başımızı bir kere secdeye koyalım. Bize o kadar süre ver yine yeter diyecekler bazıları. Ey kardeşlerim, neye hizmet ettiğimizi, hizmet ettiklerimizin bize bir şey verir, verip veremeyeceğini düşünmeden rastgele şeylere hizmet etmeyelim. Biliniz ki Rabbim Celle Celaluhu yolunda hizmet edersek zaten Rabbim Zülcelal ve İkram olandır. Sonsuz ululuk, sonsuz kerem, sonsuz yücelik, sonsuz ikram sahibidir. Şimdi öyle dedim, şu aklıma geldi. Firavunların, Nemrutların hazinelerinin, depolarının anahtarlarını kırk katırlık bir konvoy bile zor taşırdı. Dikkatinizi çekeyim. İkincisi, hangi peygamberin Allah'ın en sevgili kullarıdır ki peygamberler sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam. Hangisinin hayatına bakarsanız bakın, hep çile, ızdırap, işkence içinde geçmiştir. Çile, çile, ızdırap, işkence gibi Rabbimin ondan daha değerli hiçbir nimeti belki yoktur, ikramı. Çünkü en sevgililerine bu nimetten bahsetmiş, bahsetmiştir Rabbimiz Celle Celaluhu. Sabretsin, sevap kazansın, mertebesi yükselsin, Rabbine daha da yaklaşsın, daha da yalvarsın, Rabbine yakın olsun diyedir ki. Şimdi ey kardeşlerim, bir gün Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e geliyor. Konu dağıldı, yine de bahsedeyim. Diyor ki Rabbin Celle Celaluhu diyor ki şu dağları, taşları, ovaları altın edeyim. Ümmeti kıyamete kadar harcayıp dursun. Diyor ki istemezek ya Cebrail'im, istemezek. Biz bir gün aç kalak, bir gün tok. Mescit Bülbülü'nden bahsetmiştim size. Tekrar bir değineyim kısaca. Bir kişi var sahabi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında. Sadece abdest yemek vakti dışarı çıkıyor. Başka bütün zamanını mescidin içinde, içinde zikir, Kur'an, e, namazla geçiriyor. Hep ibadetle.
Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yaklaşıyor. Ya Resulallah, dua et de Rabbim bana da mal mülk versin. Ben de hayır işlerinde kullanayım, daha da sevabım artsın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir şey istemediği zaman, bir şey istemediği zaman sessiz kalırmış, cevap vermezmiş.
Neslim Güngen Asya Güzellik Merkezi. Neslim Güngen uzman kadrosuyla sizlere en uygun fiyat.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş en son kızdığı zaman alnını damara şişiyormuş. Elini açmış, ya Rabbim şuna istediğini ver demiş. Alnının damarı da şişmiş. İki koyun olmuş, yirmi olmuş, iki yüz olmuş, iki bin olmuş, yirmi bin olmuş. Namazlar terk ediliyor, mal mülk sevdası başlıyor. Zekat ayeti geliyor. Dereye yazılmış ayetle birlikte Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamberimiz görevlendiriyor. Diyor, gidin şundan zekatını isteyin bakayım. Gidiyorlar, haşa haşa haşa. Peygamberimize anam babam canım her şeyim her şeyim sana feda olsun diyen o mescit bülbülü ne diyor biliyor musunuz ey kardeşlerim? Diyor ne o, yoksa siz eşkıya, haşa dilim varmıyor yumuşatarak söyleyeceğim. Diyor ne o, yoksa siz eşkıyalığa mı başladınız? İnsanlardan haraç mı topluyorsunuz? Haşa haşa haşa. Ben bin altın dağlık icadımı, bin altın dağ değerindeki icadımı devletime, saygıdeğer devletime, bana zehir verse gözümü kırpmadan içeceğim devletime, emrine amade olduğum devletime, milletime, yeryüzünün mazlumlarına ulaştırılsın diye hediye ettim. Çünkü mescit bülbülü o hale geliyorsa vay benim halime, ben o mescit bülbülünün yanında bir saman çöpüyüm. O bir mücevherse ben bir saman çöpüyüm. Ben ne hale gelirim siz düşünün. <clears throat> İkincisi Peygamberimiz diye bir gün aç kalak bir gün tok. Ya Cebrail'im sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhisselam.
Kardeşlerim, kimse kötü yola saparak da başına gelenlere Rabbim bana kötü kader yazmış demesin. Rabbim asla ve asla zerre kadar da kötülük bir kuluna vermez. O sadece hayır, hayırlı ikramlarda, nimetlerde, rızıklarda ikram eder kullarına. Kullarına merhamet eder, rahmet eder, şefkat eder, rızıklandırır. Asla ve asla kötü zerre kadar bir ikramda bulunmaz hiçbir kuluna. O kötü ikram o kulun kendi eliyle kendine ettiğidir. Kendine ikram ettiğidir. Tutar Rabbimin o mübarek e, güzel ikramlarını, Kur'an, hadis, sünnet, emir ve yasaklara uyulunca elde edilecek ikramları reddeder. Şeytanın peşine takılır. Şeytan da onu bela, şeytan ve nefsi de onu belaya, musibete, şerre, bunalıma, huzursuzluğa, hayırsızlığa, şerre götürür, ateşe götürür, o azgın ateşe götürür. Şeytanın insanı götüreceği yer orası. Eğer şeytanın peşine takılmak istemiyorsanız, son peygambere ve onun getirdiklerine, Kur'an, hadis, sünnet, emir ve yasaklara, Rabbimin emir ve buyruklarına uymakla ancak kurtuluş onunla olur. Bunun dışında kurtuluş arayanlar inanın ki çok pişman olacaklar ama onlar için dua ediyorum. Bütün yeryüzü için, yani onlar için diyorum da şimdi bizi küçümsüyor Müslüm diyebilirler. Siz başımın tacısınız, gönlümün sultanı. Sizin için bin canım olsa feda ederim. En şerli yeryüzünün en şerlisinin bile kurtuluşu için. Peygamberimizin yaptığı gibi. Lütfen aklımızı biraz düşünelim. Kendimize yazık etmeyelim.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhisselatü vesselam.
Getirdiler cennetini, getirdiler cennetini, gir Muhammed'im dediler, gir Muhammed'im dediler, girmezim ya Cebrail'im, girmezim ya Cebrail'im, ümmetim giremeyince.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhisselatü vesselam.